Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Saltanat Metin ikide e, bir ninja'nın, bir okçunun e, zırhlarının, itemlerinin neler olduğunu öğreneceğiz. Göstereceğim size elimden geldiğince. Kendi çarımı da tanıtmış olacağım. Hem de Saltanat Metin ikide hızlı set envanterde olması gereken zırh taşlarını, el taşlarını size elimden geldiğince e, göstermeye çalışacağım. Öncelikle şöyle ilk setimden başlayayım. Bu ilk setim e, savaşçı setim. Şöyle dursun. Savaşçı setimin eli birebir e, olacak. Onu söyleyeyim öncelikle. E, birebir kaskım. E, toplu setle, yani kalkanlarım da toplu olacak. Çünkü kalabalık savaşlarda birebir kalkan takarsanız diğer karakterlerin size çok vuracağını göreceksiniz. O yüzden her setimde bütün kalkanlarım toplu e, kalkan olarak şöyle görebilirsiniz. En önemlisi burada zırh. Zırhta birçok insan farklı bir yorumu yapabilir. Benim savaşçı setimin zırhında ninja, e, şaman ve savaşçı taşı var. Bunu genelde Sura, savaşçı ve Lycan'da yapıyorlar. Ama ben bu şekilde e, yani Ninja'nın bu şekilde olacağını düşünüyorum. Çünkü kalabalık savaşlarda bizim karambolde çok fazla işimiz yok. Ninja ve şamanların skill ve damage'leri çok yüksek olduğundan savaş setinden de e, bu zırh taşının olmasını gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında geri kalan bütün iç setlerimin yedi sekizleri savaşçı badge, savaşçı badge, savaşçı badge olarak görebilirsiniz. Zırhım da şu şekilde. Elim birebir, kaskım birebir, kalkanım toplu, zırhım toplu. Onun dışında damage e, hiçbir zaman değişmiyor. Yani birebir kalkan takarsanız e, savaşçıya karşı damage'iniz çok fazla bir değişmiyor. Ama diğer bütün e, size vuracak olan karakterlerin damage'leri aşırı derece değişiyor. Gelelim Ninja setine. Ninja'da da elim birebir. E, kaskım Ninja, Ninja'ya özel bir kask. N G diye yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Kalkanım yine toplu. Zırhımda Ninja, Şaman, Lycan taşlı. Bunun nedeni de şu. E, yani Lycan, e, Lycan diye adı altında bulundurduğu Artemisia diye de bir çarımız var. Biliyorsunuz Saltanat Metin ikide. Onun damage'i gerçekten çok fazla. Bu damage'i absorbe etme adı altında Lycan taşlı zırhım zaten genelde çoğu setimde bundan olacak. Göreceksiniz. Ninja setimin taşları da bu şekilde. Kalkanlarım yine toplu. Bilezik, kolye, küpe, yedi sekizlerim Ninja Badge. Aynı bu şekilde elim birebir görebilirsiniz. Şaman setimin yine kaskı şamana karşı özel. Ee, elim birebir şaman taşlı. Toplu kalkanım var yine aynı şekilde. Zırha da geliyoruz. Ninja'daki zırhımın aynısı. Şaman Lyca, Şaman Lycan ve Ninja taşlı gördüğünüz gibi. yedi sekizlerim yine şaman ve beceri. Onun dışında başka hiçbir yedi sekiz yapmanızı tavsiye etmiyorum çünkü gerek yok. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi zırh taşım da yine Ninja'daki gibi.
Lycan setine geliyoruz. Yine Lycan setimde de birebir e, kaskım var. Toplu kalkanım var. Zırh taşım e, yine aynı şekilde, yani üç setimin de zırh, zırhları aynı. Ninja, Şaman, Lycan. Yani bunun damage testini birkaç arkadaşımla birlikte damage testini yaparak hep birlikte e, bunların doğru olacağını. Yani bu üçünden eminim. Ama savaşçı ve Sura setinin taşlarını isterseniz biraz değiştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi Ninja ve e, Şaman e, karakterleri gerçekten çok fazla vurduğu için her zırhımda olması gereken taşlardan olduğunu ben düşünüyorum. Elim e, bu ikiye iki kalmış. Elimde yine Lycan birebir taşlı. Zırhımı söyledim. Onun dışında yedi sekizlerim Lycan ve beceri hasarı. beşinci sete gelelim. Benim beşinci sette, benim, benim, benim beşinci sette efsunsuz işlerim var ama normalde şöyle giyerek de göstereyim. Takılmalık olarak efsunsuzlar yapmıştım. Ee, Sura setimde de yine Sura birebirlerim var. Ee, zırhım şu şekilde. Yani Ninja, Şaman ve Sura taşı var. Yani bunu biraz absürt bulacaksınız. Hani o Metin iki, Saltanat Metin iki oynayanlar biraz absürt bulabilir. Ama dediğim gibi ben Ninja ve Şamanların damage'inden gerçekten korktuğum için bütün zırh taşlarımın damage'inde Ninja ve Şaman var. Ben bu şekilde yaptım. Yani akıl akıldan üstündür. Siz de başka bir şekilde deneyerek e, doğru taşı da bulabilirsiniz. Ama benim çarımın zırh taşları bu şekilde. Kalkanım yine toplu. yedi sekizlerim Sura ve beceri e, hasarı olarak görebilirsiniz. Kal-, kaskım birebir Sura. Şimdi gelelim e, toplu savaşlarda, imparatorluk gibi ya da köy basma gibi kalabalık savaşlardaki olan e, benim itemlerimi şöyle ele alalım. Burada da benim e, kalabalık setler için iç, iç itemlerim var. Kalabalık savaşlarda Ninja Şaman. Çünkü Ninja Şaman'ı genellikle oynuyoruz biz okçular. Karambole de oynuyoruz tabi. Ama Ninja Şamanları damage olarak daha çok vuracağımız için yedi sekizli şöyle bir karışık bir efsunum var. E, toplu savaşlarda genelde bunu takılıyor, takıyorum. Ve toplu savaşlarda ikiye iki de iki adet elim var. Bir tanesi Ninja Şaman, bir tanesi de Savaşçı ve Lycan taşlı. Genelde üç yay yapıyorlar. Sura ve Savaşçı da taşı yapıyorlar ama ben buna çok gerek duymuyorum. Çünkü e, yani Suraları gerçekten toplu savaşta çok oynamaya gerek e, olmadığını düşünüyorum. Lycan ve Savaşçı varken. Çok kalabalık savaşlarda ben bu elimi artı setime takıyorum. E, böylelikle damage'i de biraz dengelemiş oluyorum. Ve Artemis'lere gerçekten çok fazla vuruyorum. Yani kalabalık savaşlarda ninjaysanız eğer iki tane yay sadece tavsiye ediyorum. Bir set catalık içim var. Hani atıyorum İmparatorluk Savaşı'nı kazanıyoruz, metin kesiyoruz ya da bir şeyler yapıyoruz. Ne bileyim ben bazen Nagapet'im var, e, Yani Naga'ya çıkıp farm yapma ihtiyacım oluyor falan. Bu şekilde güzel oluyor. Bir sette şöyle catalık yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu bir set efsunsuzlarım. Bunu söylemiştim zaten. Bunları yaptıktan sonra aslında bir ninja'da yapmanız gereken aslında her şeyi yapıyorsunuz. Ama ben biraz da hani oyundaki bir amacım olsun diye ben beş tane birebir hançer yaptım. Yani kendi aramızda bazen ninja V S'si atıyoruz. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Bir de beş tane karaktere karşı e, zırhlar yaptım. Birebir zırhlar. Birebir zırhların özelliği de şu şekilde. üçe bir zırha nazaran sadece üç yüz, altı yüz, beş yüz T arası bir damage fark ediyor. Onun dışında başka hiçbir farkı yok. Yani yapmanızı tavsiye etmiyorum ama gerçekten benim gibi hani oyunu gerçekten bitirdiyseniz, e, artık bir amacınız yoksa tavsiye ediyorum. Şöyle beş adet birebir zırhım var ve bütün e, zırhlarım da hep düzenlidir. Mesela şu an savaşçı hançerimin altında savaşçı zırhım ve savaşçı birebir kalkanım vardır. Ninja'da da aynı şekilde. Ninja hançerimin altında ninja birebir ve ninja birebir kalkanım var. E, Şaman'da şaman birebir hançer, birebir zırh, birebir e, ka-, kalkanım var. Sava-, e, Artemisia'da da bu şekilde. Sura'da bu şekilde. Böyle birebir kalkanlar da yaptım. Yakın dövüşte olan karakterlerde birebir kalkanın V S'de biraz önemi var. Ama Ninja'da çok fazla yok. Dediğim gibi hani bunlar tamamıyla şu son anlattığım şu envanter gerekirse <laughs> tamamıyla hani oyunu artık gerçekten bitirdiğiniz zamanki evre. Bir de artı iki adet bozuk efsun, H P üretimli kolyem ve oklardan korunmalı bir ayakkabım var. Bunu Ninja birebir V S'lerinde takıyorum genelde. Onun dışında, e, hiçbir iş yapmıyor. Öyle burada duruyor boş boş. E, anlattıklarım bu kadar. Umarım, e, size bir şeyler katmıştır. E, saç düzenim de şu şekilde. Siz de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani ben de dediğim gibi her şey düzenli. Savaşçı, işte ninja, şaman, e, Lycan ve Sura olarak. Yani onlarla birebir atıyorsam pat hemen buradan saç değişip hemen tık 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 hızlı envanter olduğu için hızlıdan setlerimi değiştirip buradan savaşımı rahatlıkla yapabiliyorum. Gerçekten bu kaskların da damage olarak çok önemi var. Bunu da hiç boş geçmeyin derim. Benim diyeceklerim bu kadar. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi oyunlar.